Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eyüp Enes Gök kanalını ve kardeşim de dahil e, sahibiyiz. Arkadaşlar kanalımızda çok güzel içerikler olacak. Bizi destekleyin ve kanalımıza abone olun. Like atmayı unutmayın. Evet, biz de kendimizi bir takdim etmeyi de unutmayacağız. Ben Enes. Ben Eyüp. Arkadaşlar bizi desteklerseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorumlar yazabilirsiniz ve yorum yazmayı, like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar
Ben konuşmuyorum.
Arkadaşlar evet, ben de devamını getireyim. Arkadaşlar evet, çok güzel video çekeceğiz. İçeriklerin içeriklerini çok güzel yapacağız.
Hoc ay hocam diyor.
Arkadaşlar bizi desteklerseniz eğitici videolar gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar hadi ikinci videoya geçmeden önce
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
arkadaşlar bir dakika. Şurada da abone ol yazar. Şu alt kısımlarda şöyle alt kısımlarda yazar. Abone olmayı unutmayın. Oradan yazmıyor. Şimdi siz böyle e, çıkın, oradan çıkın. Şey, abone ola tıklayın. Bizi desteklemeyi unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kal.